Hepinize merhaba dostlarım. Geçtiğimiz günlerde Windows 11 kurulumu için nasıl bir flash bellek hazırlayabileceğinizi sizlere göstermiştim. Bu videoda da bu flash bellekle format işlemini nasıl gerçekleştireceğiz? FreeDOS'lu bir bilgisayara Windows 11'i nasıl kurarız? Bu video bu konudaki bütün detayları barındıracak. Böyle rehber tadında adım adım sizlere tek tek her şeyi göstereceğim dostlarım. Bu sayede yeni aldığınız laptopa ya da yeni aldığınız bir sisteme rahatlıkla Windows işletim sistemini kurabilir ve sorunsuz bir şekilde çalıştırabilirsiniz. Aynı zamanda bilgisayarınızda bir sorun vardır ya da bilgisayarınız artık çok yavaşlamıştır, bir format iyi olabilir ya da temiz kurulum gereksinimi hissediyorsunuzdur. Bunu da nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Şimdi dilerseniz gelin masamıza geçelim ve bütün işlemleri adım adım tek tek görelim. İlk olarak hazırladığımız flash belleği bilgisayarımıza takıyoruz. Bu flash'ı nasıl hazırlarız diye soruyorsanız da ben kartlarda ve açıklama kısmına videoyu bıraktım. O videodan siz de rahatlıkla hazırlayabilirsiniz. Ortamın karanlık olmasının nedeni de kameramın çok iyi olmaması dostlarım.
Oğlum ağlattın lan beni.
Ekranı daha net bir şekilde görmeniz için bunu yaptım. Şimdiden kusura bakmayın. Gerekli açıklamaları yaptıysam devam edelim. Flash'ı bilgisayarımıza takmıştık. Daha sonrasında bilgisayarı açıp boot menüsüne girmemiz gerekiyor. Bunun için de MSI laptoplarda kullanılan tuş F11. Arka arkaya bu tuşa basıyorum. Bu tuş markadan markaya değişkenlik gösterebilir. Bunu da ufak bir araştırma ile rahatlıkla bulabilirsiniz. Daha sonra boot menüsünden takılı olan flash'ımızı seçerek yolumuza devam ediyoruz. Windows kurulumu sürecinde sistem birçok kez yeniden başlayabilir. Burada endişelenmeniz gerektirecek hiçbir şey yok. Evet, Windows kurulumunun ilk ekranı karşımızda. Burada dil tercihlerini ve klavye tercihini yapıp sonraki dememiz yeterli. Bu adımdan sonra şimdi yükle seçeneğini seçip kuruluma başlıyoruz. Bu adımda ise Windows'u etkinleştirmek için ürün anahtarımızı soruyor. Ürün anahtarınız varsa bu noktada girebilir ya da tüm kurulum işlemlerini tamamladıktan sonra da ürün anahtarına girebilirsiniz. Ben daha sonra gireceğim için ürün anahtarım yok diyerek devam ediyorum. Burada kullanacağınız ürün anahtarına ya da isteğiniz doğrultusunda bir sürüm tercih etmelisiniz. Ben Pro sürümünü tercih ediyorum ve sonraki diyerek yoluma devam ediyorum. Burada ise Microsoft'un lisans koşulları karşımıza çıkıyor. Dilerseniz okuyabilirsiniz. Aşağıdan kabul edip devam ediyoruz. Burada yükleme türünü soruyor. Temiz bir kurulum yapmak istiyorsanız ya da FreeDOS bir sisteme kurulum yapıyorsanız yalnızca Windows yükle seçeneğini tercih etmelisiniz. Eğer Windows 10'dan bir yükleme ya da önceki ayarları ve dosyaları saklamak istiyorsanız yukarıdaki seçenek ile devam edebilirsiniz. Ben FreeDOS'lu bir sisteme kurulum yaptığım için aşağıdakini tercih ediyorum. Eğer sisteminizi formatlıyorsanız burada diskinizi seçip biçimlendirerek bütün verileri silebilir ve temiz bir kurulum yapabilirsiniz. Bu sayede bilgisayarınızı formatlamış olursunuz. İlerleyen süreçte benim kullanmayı tercih ettiğim bir diğer alternatif format yolunu da sizlere göstereceğim. Burada benim diskim boş olduğu için diski seçip sonraki diyorum ve Windows kurulum işlemlerine başlıyor. Bu işlemlerin ardından da sistem yeniden başlayacak ve kurulum adımlarına devam edeceğiz. Bu noktada Sakince beklememiz yeterli ve evet, Windows logosu karşımıza geldi. Burada ilk olarak ülke tercihini yapıyoruz. Daha sonra klavye düzenimizi ve eklemek istediğimiz başka klavye düzenlerini soruyor. Ben alternatif bir klavye düzeni eklemiyorum. Burada ise bizi internete bağlamak istiyor. Fakat flash bellek hazırlarken yaptığımız ufak değişiklikler ile bu adımı atlayabiliyoruz. Eğer sizde internet bağlantım yok seçeneği gözükmüyorsa bunu da çözmenin farklı yolları var. Yorumlarda yardım isteyebilir ya da Discord adresime uğrayabilirsiniz. Daha sonrasında sınırlı kuruluma devam et diyoruz. Bu noktada cihazınız için ad belirlemeniz gerekiyor. Ben MSI bir laptopu kurulum yaptığım için adını MSI olarak belirliyorum. Daha sonrasında ise açılış için bir parola belirleyin diyor. Ben herhangi bir parola olmasını istemediğimden direkt olarak sonraki seçeneğini tıklıyorum. Gizlilik ayar tercihinde uzun zamandır sadece konum ve cihazımı bulu tercih ediyorum ben. Diğer tanımlama verileri ve özel deneyimler gibi seçenekleri kapatıyorum. Burada siz kendi isteğinize göre bir tercih yapabilirsiniz. Daha sonra sonraki diyerek kurulumun sonlarına yaklaşıyorum. Burada biraz bekliyoruz. Ve evet dostlarım, sorunsuz bir şekilde FreeDOS'lu sisteme Windows 11'i kurduk. Bu adımdan sonra yapılması gereken bir sürü şey var. Bunun için de bir rehber hazırlamıştım. Onu da hem kartlara hem de açıklama kısmına bıraktım. O videoya giderek Windows 11 kurulumundan sonra yapmanız gerekenlere ulaşabilirsiniz. Şimdi size kullandığım diğer format yöntemini göstereyim. İlk olarak sistemi Shift tuşuna basılı olarak yeniden başlatıyoruz. Daha sonra karşımıza bu ekran geldiğinde sorun gider seçeneğini seçiyoruz ve gelişmiş seçeneklere giriyoruz. Burada komut istemini seçiyoruz. Açılan komut penceresine sırası ile diskpart, list disk, sele disk, burada 0, 1, 2, 3 gibi rakamları tercih edebilirsiniz. Artık siz hangi diski formatlamak istiyorsanız. Daha sonrasında ise CLE komutunu girerek disk içerisindeki bütün verileri silebilir ve bilgisayarınızı formatlayabilirsiniz. Bu adımdan sonra bu videonun başındaki adımları sırasıyla izleyerek siz de temiz bir Windows kurabilir ve çok daha iyi bir deneyim yaşayabilirsiniz. Ben yine bu noktada da komutları açıklama kısmına bıraktım dostlarım. Komutlara oradan detaylıca bakabilirsiniz. Gösterdiğim adımlarla birlikte bu işlemlerin çok kolay olduğunu siz de gördünüz. Yani FreeDOS'lu bir bilgisayar aldığınızda ya da bilgisayarınızı formatlamak istediğinizde gidip de öyle fahiş fiyatlar ödemenizi istemiyorum. Bu video sayesinde adım adım siz de kendi bilgisayarınıza bir işletim sistemi kurabilirsiniz. Bu tarz içeriklerin devamı için aşağıdan kanalıma abone olabilir ve beni desteklemek isterseniz, ki desteklerinize çok ihtiyacım var, bu videoya bir beğeni bırakabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.